Merhaba, Desita Yazılım tarafından hazırlanan bu videoda inventorcam iki bin on beş ile menü ayarlamaları nasıl yapılır ve nasıl kullanılır sorusunun cevabını bulacaksınız. Yukarıda bulunan inventorcam iki bin on beş sekmesi ile menülerime kolaylıkla ulaşabilirim. Eğer yeni bir işlem gerçekleştireceksem yeni kısmından freze, torna veya telerezyon şeklinde tanımlamalarımı yapabilirim. Yapmış olduğum, daha önceden tanımlanmış olduğum inventorcam parçalarını bu bölümden açabilirim. Bunları düzenleyebilirim, kopyalayabilirim. Bir takım tablosu oluşturarak tüm takımlarımın tanımlamalarını gerçekleştirip devir ve ilerlemeleri tekrar girmeme gerek kalmadan sadece kütüphaneden alıp bunlarda işlem yapabilirim. Fikstür kütüphanesi ile eğer parçamın herhangi bir yerinde bağlama papucuğu veya belli bir fikstürler kullanıyorsam onları tanımlayabilirim. İşleme şablonları oluşturarak örneğin bu parça için profil ve yüzey işlemleri yap şeklinde belli makrolar oluşturabilirim. C A M ayarlarıma buradan oluş-, ulaşabilirim. Görünüş ayarlarımı değiştirebilirim. Yardım menüsüne buradan ulaşabilirim. Veya sadece Inventor Cam'den çıkmak istiyorum. Inventor'de normal C A D kısmında çalışmaya devam etmek istiyorum diyerek Inventor Cam'den çıkış yapabilirim. Sol tarafta bulunan inventorcam Manager ile tüm işlemlerimi editleyebilirim. Örneğin C A M parçaya çift tıklayarak buradaki referanslarımı düzenleyebilirim. Stok modelimde veya hedef modelimde değişiklik yapmak istiyorsam veya tezgahımı değiştirmek istiyorsam buradan işlemlerimi gerçekleştirebilirim. İşler bölümüne sağ klik yaparak buradaki menülerime, işleme menülerime ulaşabilirim. Örneğin işler sağ klik frezeleme ekle dediğimde karşıma gelen menüden yapmak istediğim işlemleri seçebilirim. Üstte gördüğünüz seçenekler inventorcam ile iMachining, yani takımın tam boyunu kullanarak kesme işlemi yaptığımız hızlı işleme yöntemleri.
Alt taraftaki separatörde gördüğünüz bölüm iki eksen işlemleri, örneğin yüzey işleme, profil işleme, havuz işleme, delik delme gibi iki eksen işlemleri. Bu aralıkta gördüğünüz, bu iki çizgi arasında gördüğünüz kısım havuz tanıma, pah tanıma ve delik tanıma diye adlandırdığımız otomatik işleme bölümleri. H S S High Speed Surface yüzey işleme modülümüz ve alt kısımda gördüğünüz bölüm üç eksende kullandığımız bölümlerimiz. H S R yani High Speed Roughing kaba işleme ve H S M High Speed Finishing şeklinde, High Speed Machining şeklinde kullandığımız bölümlerimiz. Alt kısımlardan çoklu eksen çalışmalarımızı gerçekleştirebiliriz. InventorCAM iki bin on beş menüsü nasıl kullanılır isimli videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.